Arkadaşlar bir ses duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz? <laughs> Aa, bebekler uyanmış. Baby ile bebekler uyanmış arkadaşlar. Baby de uyanmış. Ağlıyorlar, sıkılmışlar burada. Nerede bu kızlar? Annen nerede senin baby? Ağlama ağlama. Şşş. Ee, ee. Tamam ağlama, şimdi anneni çağıracağım. Neden ağlıyorsunuz? Sizi kimse duymuyor mu burada? Onlar neredeler? MELEK GÜL. MELEK GÜL. MELEK GÜL neredesin? MELEK GÜL. MELEK GÜL çabuk gel, koş. MELEK GÜL gel çabuk gel.
Buradayız.
Neredesin sen anneciğim?
Buradayız.
Baby ağlıyor burada. Duymuyor musun? Baby ağlıyor burada, baksana.
Buradayız. Arıyoruz.
Evet uyanmış, sıkılmış. Sen neredesin, duymuyorsun baby'yi? Sıkılmış burada. Acıkmış, karnı da acıkmıştır. Ne kadardır uyuyor o?
Sabah oldu.
Evet sen neredesin ki? Sen ne yapıyordun? Neredeydin?
Uyuyoruz.
Uyuyor muydun, oynuyor muydun?
Tediye bir şey uyuyoruz.
Ha ama bak baby ağlıyor. Alsana kucağına baby'yi. Al salla baby'yi.
Ve bizi neden yiyoruz?
Uyanmış, kimse onu duymamış. Baby de ağlamış. Biraz salıncağa mı koysak? Sallansam onu eğlen. Evet salıncağa koy, bak nasıl mutlu olsun. Ona müzik de çalalım salıncakta annesi. Aa, biz baby'yi salıncağa koyduk arkadaşlar. Müzik de çalacağız şimdi ona.
Açıyor.
Bakalım burada açma tuşuna basalım. Ah, mutlu oldu mu baby? <laughs> Ay çok mutlu oldum Melek. Teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar bak müzik de çal... Ay, ay bak ne kadar güzel.
Düştü.
MELEK GÜL bak ne kadar güzel sallıyorsun. Nasıl mutlu oldu gördün mü? Çok üzülmüştü baby. Benim karnım acıktı MELEK GÜL. Mamamı verir misin?
Açtı.
Evet ben çok acıktım. Bak nerede maması biliyor musun? Gel bak burada oyuncak kutusunun içinde. Gel bak burada maması. Evet. Bak oyuncak kutusunda.
Arkadaş.
Gördün mü? Evet oyuncak kutusunun içinde. Ay baby'ye mamasını veriyoruz. Ay acıktın mı baby sen? <laughs> Çok tatlı. İçinde ne var? İçine ne koydun MELEK GÜL, mamanın içinde ne var? Nasıl hazırladın mamayı?
Bir, bir boyunda baba.
Evet ne koydun içine?
Biraz hava oldu, biraz da süt oldu.
Biraz mama, biraz da su koydun. Ve maması hazır oldu. Bakın baby içiyor arkadaşlar.
Bitti mi baby?
Ah, bitirdi mi bebek?
Evet.
Baby bitirmiş arkadaşlar mamasını. Ah, şimdi de onu ata mı bindirsek Melek Gül, biraz oynatsak mı acaba? Ne dersin?
Uçucu da
Yoksa kaydıraktan mı kaysın? Yeni uyandı kızım, ne uykusu? Ah, hadi birlikte kaydıraktan kayın bakalım.
Ama
Çok eğlen. Hayır, daha yeni uyudu, uykusu gelmedi. O oyun oynamak istiyor Melek Gül.
uyuyor ya.
Evet, tabii ki de oyun oynamak istiyor.
Bak.
Evet, orada da zıplatabiliriz onu. Önce bir kaydıraktan kaysın bakalım nasıl mutlu olacak bak. Kaydırağı çok seviyor baby. Senle birlikte birlikte kayın istersen, düşmesin baby.
Tamam.
Kucağına al baby'yi. Arkadaşlar baby şimdi uyanmış, kimseyi göremeyince çok üzülmüştü. Şimdi de kaydıraktan kaydırıyor Melek Gül. Aa, kaydı baby.
Aa, başladı.
Bak ne kadar mutlu oldu, gördün mü? Teşekkür ederim Melek Gül. Top havuzu istiyorum, top havuzu.
Uçucu.
Melek Gül beni top havuzuna koy. Ah, Melek Gül top havuzu istiyormuş. Arkadaşlar top havuzunu istiyormuş baby. Baby sen top havuzunu çok mu seviyorsun?
Evet.
Ay, baby çok mu seviyor top havuzunu? Ah, hadi toplarla oynayalım.
Evet.
Ona top atmamı ister misin?
Ay.
Ay, baby toplarla oynuyor arkadaşlar. Top havuzunu çok seviyormuş.
Aa, çok çok saya çok.
Ay ay ay. Ay ay. Toplarla oynuyor baby. Ay, ben şimdi de ata binmek istiyorum. Melek beni ata bindir. Ah, ata binecekmiş. Atımız da burada. Hadi koy bakalım Melek Gül. Biraz da at sürecekmiş.
Di Yolculuk neresi?
Ah, baby at da oynuyor. Yolculuk nereye baby? Hmm, ben mi? Ben nereye gidiyorum? Ben hayvanat bahçesine gidiyorum. Ah, hayvanat bahçesine gidiyormuş Melek Gül atla. Hmm, ay çok eğlenceli Melek Gül. Teşekkür ederim sana. Ah, Melek Gül gördün mü? Baby çok mutlu oldu. O kadar çok sıkılmış ki o. Sen onunla oynayınca çok mutlu oldu, gördün mü? Sen onu duymamışsın ya. O o kadar ağlamış. Ben geldim gördüm onu. Arkadaşlar Melek Gül, baby'ye bir de meyve mi versek acaba? Çok seviyor ya. Hadi baby'ye meyve verelim.
Açık.
Evet, biraz meyve saati olsun. Çok oynadı. Bence acıkmış olabilir. Oturtalım mı sandalyeye? Hadi sandalyeye oturtalım, baby'ye meyve yedirelim.
Ama düşüp düşüp duruyor.
Yo, düşmez ki, bak oturttur bak sen. Şimdi uykusu yok ya, düşmez. Uykusu olduğu zaman düşüyordu. Koy bakalım baby. Aa, merhaba baby. Bak düşmedi, gördün mü? Ona ne vermek istersin? Çilek verelim mi? Çileği çok seviyor.
Aa, düdük mü çalacaksın ona? Hadi düdük çal bakalım. O, aa, bebek çalamadı. Sen çal Melek Gül, göster ona nasıl çalındığını.
Olmuyor.
Olmuyor. Ucundan çal, ucundan. Çok böyle ucuna koy, ağzının ucuna. Hayır, biraz daha öne getir. Böyle küçücük. Küçücük. Heh, üfle şimdi. Aa, çaldın, gördün mü? Baby sana bak çalıyor. Hadi bakalım baby. Sen de birazcık çilek ye. Melek Gül ver, çilek de yesin. Çilek de ver ona, meyve de yesin. Aa, ben bir ses daha duyuyorum. Biri ağlıyor. Sen al bunu ver. Aa, aa, aa. Ay inanamıyorum. Biz diğer bebeği de uyandırdık. Bunun annesi nerede? Masal. Masal. Neredesin? Senin de bebeğin ağlıyor. Ağlama ağlama. Seni de uyandırdık mı? Ya biz baby ile çok ses yaptık sanırım. Bebeğini uyandırdık. Masal nerelerdeydin sen?
Kediciye baktı. Kediciye bakıyordu.
Ha, kedicikle mi oynuyordun? Al al hemen ağlıyor.
Onu, onu, onu tüyleri çekiyordu.
Ağlıyor ağlıyor. Hemen kucağına almalısın onu. Al kucağına. Ağlıyor. Ay neyi var acaba? Ay, uyandırdık ya, özür dilerim. O da sıkılmış olabilir mi? Ay oyuncağınla da oynatıyor arkadaşlar. Ağlama sen, ağlama. Hadi onu salıncağına koyalım mı?
O bebi oyuncak.
Evet ama şimdi mamasını için çok ağladı. Biz uyandırmışız onu Melek Gül.
O oyun oyuncak.
Karnı acıkmış. Evet, oyuncakları paylaşabiliyoruz ya, değil mi? Paylaşalım.
Evet, o oya işi veriyor.
O arkadaşıyla paylaşıyor değil mi? O onun arkadaşı ve izin veriyor. Teşekkür ederiz Melek Gül. Hmm, mama çok tatlı. Ay Masal çok mu acıkmış? Çok acıkmış değil mi bebek?
Evet.
Ay arkadaşlar bebeğimiz çok acıkmış. Doydu mu? Masal şimdi ne yapalım, onu nasıl eğlendirelim? Salıncağa mı binsin? Yoksa kaydıraktan birlikte mi kayacaksınız?
Yapıyorsun.
Top havuzu mu istiyormuş? Aa, hadi gel bakalım top havuzuna.
Oyuncak da beyaz.
Top havuzu istiyormuş arkadaşlar. Top havuzuna koyalım. Top havuzunda oynayacakmış bebek. Aa, bebek top havuzunda oynuyor. Melek Gül sen de baby'yi getir arkadaşlar. Arkadaşlar birlikte oynasın. Masal baby gelsin yanına, ne dersin?
Olur.
Melek Gül hadi baby'yi getir de birlikte arkadaşlar oynasınlar. Baby neredesin? Ah, baby de geliyor arkadaşlar top havuzuna. Baby de geldi. Çocuklar mutlu musunuz siz?
Evet.
Aa, bakın arkadaşlar birlikte topla oynuyorlar.
Uy. Ay düştüm ben. İyi misin? İyiyim.
Ay topla birlikte oynuyorlar. Mutlu musun? Ah, Melek Gül de geldi top havuzuna. Melek Gül baby'ler oynuyordu.
Bu diyor çok güzel. Ay sıra.
Arkadaşlar bebekler çok mutlu oldular. Çünkü Masal ve Melek Gül onlarla oynuyorlar. Onlar çok mutlu oldular. Bakın onlar oynamaya devam etsin.
Aa, bu mu bana?
Siz de kanalımıza abone olmalı, olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.